Merhaba Doğu Haber TV izleyicileri. Bugün Erzurum Uzundere'deyiz ve yanımda ULUBAĞ RESTOURANT sahibi, işletme sahibi Levent Bey bulunuyor. Merhabalar Levent Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Bizler deyiz. Levent Bey, şöyle sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Levent Şükrü Kazan. 2020'nin 6. ayında devlet memuruyduk. Emekli olduk. Emekli olduktan sonra gelip burada böyle bir işletme eşimle, ailemle beraber böyle bir yer açtık. Burada işte yöresel ürünlerimizi, kendi burada işte hani bilgimiz dahilinde olan kuşbaşı, Adana, işte köfte vesaire, gözlemedir, tost vesaire bu tarz ürünleri sergilemeye başladık, satmaya başladık. Yine aynı şekilde eşimle beraber, çocuklarımla beraber burada bir şekilde ayakta kalmaya, tutunmaya çalışıyoruz.
Evet, bir aile işletmesi olarak hep beraber bir işletmenizde çalıştığınızı belirttiniz.
Evet. Hı hı, evet doğrudur. Hı hı.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz ortalama?
Üçüncü yıl bu sene. Evet, 3 yıl oldu.
3 yıldır bu işletmede hizmet verdiğinizi belirtiyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Menülerinizin içeriğinden birazcık bahseder misiniz? Ne tür çeşitleriniz vardır?
Menülerimiz tamamen kendi üretmiş olduğumuz ürünlerimiz tamamen doğal.
Yöresel ürünler.
Mesela işte kuşburnu pekmezimiz, tereyağımız, balımız, zeytin bizim Yusufeli'nden, buradan Yusufeli'nden getirdiğimiz zeytinimiz, çarşırımız var burada, ketemiz var, gözlememiz var, domates yine kendi ürünümüz, kendi seralarımızın, salatalığımız yine aynı. O şekilde turşuyu falan mesela işte yani menünün içine koymuş olduğumuz biberdir, turşu biber. Hepsini kendi ürünlerimiz yani evet kendi yetiştirdiğimiz ürünler.
Kendi yetiştirdiğiniz.
Yani dışarıdan veya dışarıya bağımlı bir şeyimiz yok. O şekilde evet.
Tamamıyla doğal, yöresel, kendi ürünleriniz olarak
Aynen. Adana kebabımız var, kuşbaşı kebabımız var. Tavuk ızgara, tavuk kanat vesaire. Köfte bizim Çağlayan köfte dediğim bu tamamen bana ait olan bir şeydir. İçeriği hani yani bana özgü olan bir şeydir.
sizlere özgü.
Menümüz bunlar. Kısaca yani böyle fazla da bir çeşide girmedik. Çünkü niye? Hani dışarıdan gelen insanlara misafir çünkü bizim işte Portekiz'den, Azerbaycan'dan, kardeş ülkemizden, oradan artı Rusya'dan, Almanya'dan gelen müşterilerimiz var. Onlar da bu köfte ve bu tadı, bu lezzeti sevdiği için bizi tercih ediyorlar. Her zaman bekliyoruz müşterilerimizi, yerli Gezici ve turist arkadaşlarımız, onların da gelmesini istiyoruz. Bu yüzden böyle bir şey yapalım dedik. Ya tamamen her şeyimiz dediğim gibi yerlidir. Tamamen doğaldır. Yani artı katkı bir şey yok. Tamamen kendi ürünlerimiz. Bunları burada insanlarımıza hizmet vermeye çalışıyoruz.
Yani şöyle, sizi diğer işletmelerden ön planda tutan, insanların sizleri tercih etmesinin en birinci sebebi tamamıyla kendi yöresel ürünlerinizin olduğunu, kendinizi ön planda tutan ve kendinize has bir lezzetinizin olduğunu belirttiniz.
Evet. Aynı. Evet.
Peki çalışma saatleriniz nelerdir?
Sabahleyin 8, gece 12'ye kadar açığız. Artı işte ilerleyen dönemlerde alabalık servislerimiz de olacak.
Evet.
Yani bunu çiftlik balığı değil de, yani balık tabii ki balığa da başlayacağız.
Et dışında balık ürünlerinizin de.
Yani bu 3-5 gün içerisinde. Artı saç kavurma yine aynı. Bugünden itibaren o da yine aynı hizmete veriyoruz. Onu da yine hizmete sunuyoruz. Diğer işletmelerden ayrıcalığımız olsun istedik zaten. Hani başında da söylüyorum, tamamen hep yerli, doğal. Amaç bu. İnsanlarımıza hani dışarıdan alıntı ürünler değil de kendi yetiştirdiğimiz, kendi yöremizin hem tanıtılması hem de doğal olması.
Evet. Doğal.
Amacımız bu.
Evet Levent Bey, tabii ki kalite tesadüf değildir. Gördüğümüz kadarıyla gerek sizin güler yüzlülüğünüz, misafirperverliğiniz, kendinize has ve lezzetlerinizle tabii ki insanların tercih etmesi gereken bir nokta.
Evet. Evet.
Bu noktada tabii sizleri de ön planda tutan noktalardır. Çalışma saatlerimizden bahsettik, ürünlerimizden bahsettik, lezzetimizden bahsettik.
Evet.
Temizlik ve titizliğinize de çok önem verdiğinizi görüyoruz. Zaten içeride çalışma prosedürünüzü de izlediğimizde tamamıyla içerik olarak da temiz, güzel bir iş yaptığınızı gördük bu noktada.
Evet. Evet. Önemli olan zaten hijyen.
Evet, tabii.
İnsanlara kaliteli bir hizmet sunabilmek, temiz, titiz. Yani başında da söylediğim gibi aile ortamı.
Evet.
İnsanların gelip burada evindeki gibi kendini rahat hissetmesi. Bunun haricinde dediğim gibi olmazsa olmamız, yani vazgeçilmemiz gereken olaylardan biri de temizlik.
Tabii ki.
Temizlik, hijyen.
İnsanların tabii ki ön planda tuttuğu.
İnsanların evet, yani bunu görsel, içeride görebilerek ne yediğini, ne içtiğini, önemli olan bu.
Evet, evet. Aile bir işletmesi olduğu için zaten eşiniz de bu noktada titizlikle çalıştığını belirtebiliriz.
Evet.
Bizler de gördük.
Hı hı.
Gayet titiz ve temiz, ustalıkla işlerinizi yapıyorsunuz. Levent Bey, bizler Uludağ Restorant'a nasıl gelebiliriz? ULUBAĞ Restoran düzeltiyorum.
Ulubağ Restorant'a Erzurum merkezden 120 kilometre mesafedeyiz. Tortum Şelalesi'nin hemen girişinde solda, çok basit bir yer. Artvin tarafından gelirken yine 80 kilometre mesafede, yine sol tarafta Tortum Şelalesi'nin hemen girişinde işletmemiz bulunmaktadır. Ayrıca telefon numaralarımız mevcuttur zaten. O şekilde de bize ulaşıp rezervasyon yaptırabilirler. Bizi arayıp ne istediklerini söyleyebilirler. Bu şekilde bize ulaşabilirler.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili Doğu Haber TV izleyicileri, bugün Erzurum Uzundere ULUBAĞ Restorant'a konuk olduk. Levent Bey bizlere konuk etti. Öncelikli olarak Levent Bey, bizleri konuk ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyiciler, bir gün yolunuz eğer Tortum Şelalesi Uzundere'ye düşerse gerek misafirperverliği gerek güzel yüzlü ve güler yüzlülüğüyle temiz, titiz, lezzetiyle ön planda olan ULUBAĞ Restorant'a sizleri de bekliyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.